CHP'nin masadan kalkmasını çok fazla benim için sürpriz olan bir şey değildi.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Anayasa Komisyonu'nu terk eden Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştiren siyasetçi, ana muhalefet partisinin sivil bir anayasa istemediğini söyledi.
Sayın Deniz Baykal çok net bir şekilde özetledi. Bu manada çok fazla bir şey de söylemeye gerek yok. Hangi noktaya geldiği, bugün hangi değerleri savunduğunu da ortaya koymuş oldu. Bunu koyan kişi de ben değilim. Çok uzun yıllar ülkemize hizmet etmiş, aynı zamanda CHP'nin genel başkanlığını yapmış birisi bunu söylüyorsa, bugün orada bulunan herkes ama herkes, geçenlerde Tanju Bey'in de bir açıklaması vardı. Bence çok iyi düşünmeler lazım. CHP'nin geldiği çizgiyi, savunduğu değerleri ve geçmişe de bakıldığı zaman, geçmişte savunduğu değerlere baktığı zaman kendi içlerinde, kendi iç muhasebelerini çok doğru yapmaları gerektiğini de düşünüyorum. Ülkenin yeni bir anayasaya ihtiyacı var. Olmazsa olmaz. Yani artık o darbe dönemlerinin anayasasıyla bugün artık ülkeyi yönetmenin ne kadar zor olduğunu, vatandaşımızın bu noktada ne kadar sıkıntılar çektiğini geçmişe baktığımız zaman hep beraber yaşadık. Toplumun tüm kesimleri bu anayasadan sıkıntı çekti. Çünkü sağcısı da çekti, solcusu da çekti. Hepimiz sıkıntı çektik. Toplama bir anayasa ile beraber yönetiliyoruz. Burada artık tamamıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hazırlamış olduğu daha demokratik bir anayasaya ihtiyaç var. Bu ülkemizin geleceği açısından da önemli olduğunu düşünüyoruz. Ama bugün masadan kalkanları yine vatandaşımız yarın sandıkta onların cevabını muhakkak verirler diye düşünüyorum.
Parti çalışmaları hakkında da bilgiler veren Doğanay, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde seçim çalışmalarının hiçbir zaman bitmeyeceğini kaydetti. Şu an tüm ilçelerde üye ziyaretlerini sürdürdüklerini belirten Doğanay, 30 bin üyelerinin olduğunu ve bunların tamamını kısa süre içerisinde tek tek ziyaret edeceklerini açıkladı.